Herkese merhaba. Bu dersimizde DoVeMake arasındaki farkı öğreneceksiniz. Do ve make İngilizce'de iki farklı fiildir ve Türkçe'ye çevrildiğinde her ikisi de yapmak olarak çevrilebilir. Ancak farklı durumlarda kullanılırlar. İşte farklarına bakalım. I will do a coffee. I will do a coffee. Çoğu zaman bu cümleyi öğrencilerimden duyuyorum ve şimdi bu cümlede neden do fiilini kullanmayacağımızı size açıklayacağım. Do fiili genellikle bir rutini veya görev yapmayı ifade etmek için kullanılır. Fakat içecek yapma gibi durumlar için uygun değildir. Kahve yapmayı ifade etmek için doğru fiil make olmalıdır. Yani doğru cümle şu şekilde olmalıdır. I will make a coffee. I will make a coffee. Make fiili bir şey yaratmak, hazırlamak veya üretmek anlamında kullanılır. Bu iki fiili detaylı bir şekilde inceleyelim. Make fiili bir şey yaratmak, inşa etmek ya da üretmek anlamında kullanılır. I made a cake for my friend's birthday. I made a cake for my friend's birthday. I made a cake for my friend's birthday. Burada make somut bir ürün yaratmak anlamında kullanılmıştır. Bir şeyin sonucunu yaratmak veya bir şeyin olmasına neden olmak anlamında kullanılır. This mistake will make things worse. This mistake will make things worse. This mistake will make things worse. Bir şey hakkında karar vermek veya plan yapmak anlamında da kullanılır. We need to make a decision. We need to make a decision. We need to make a decision. Genellikle make fiili bir şeyi yaparken o şeyin sonucunu belirtir. He made a phone call. He made a phone call. He made a phone call. Do fiili detaylı bir şekilde inceleyelim.
Bir şeyin genel bir eylemi olduğunu belirtmek için kullanılır. I do my homework every day. I do my homework every day. I do my homework every day. I do the cleaning once a week. I do the cleaning once a week. I do the cleaning once a week. Burada do bir görevi, işi, aktiviteyi tamamlamak anlamında kullanılır. Bir işe odaklanmak, bir etkinlik yapmak anlamında kullanılır. She is doing her job well. She is doing her job well. She is doing her job well. Genellikle günlük, rutin işlerde de kullanılır. I have to do the dishes. I have to do the dishes. I have to do the dishes. Do yardımcı fiili olumsuz cümleler ve sorularda da kullanılır. Do you like coffee? Do you like coffee? Do you like coffee? I don't know. I don't know. I don't know. Şimdi bir oyun oynayalım ve konuyu ne kadar iyi öğrendiğini görelim. Birinci soru. I need to my homework before I go out. I need to my homework before I go out. I need to do my homework before I go out. I need to do my homework before I go out. They a lot of progress on the project. They a lot of progress on the project.
They made a lot of progress on the project. They made a lot of progress on the project. She a lot of sports. She a lot of sports. Does or makes. She does a lot of sports. She does a lot of sports. She does a lot of sports. I a mistake earlier. I did or I made a mistake earlier. I made a mistake earlier. I made a mistake earlier. We are doing our lunch now. We are making our lunch now. We are making our lunch now. We are making our lunch now. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer herhangi bir soru olursa tabii ki bana yazabilirsiniz. Her zaman yardımcı oluruz. Teşekkürler.